Dokuzuncu soru kare biçimli tahtanın üst yüzeyi çizgileriyle aşağıdaki gibi ayrılıyor ve iki dikdörtgen bir kare elde edilip her bölge farklı renge boyanıyor. Sarı dikdörtgen kısa kenardan paralel olacak şekilde ayrılıp her biri kare olan dört eş parçaya. Mavi dikdörtgen ise her biri kare olan üç eş parçaya ayrılıyor demiş. Şimdi bakalım bunların hepsi birbirine eşit diyor. Şimdi bunların hepsi birbirine eşit olduğuna göre sarılar da maviler de kare olduğuna göre yani sarılarla maviler de birbirine eşittir diyebilirim. Buradan yola çıkarak sorumu çözeceğim. Şimdi şurada bir bilgi var. Mor karenin bir kenar uzunluğu sarı karelerden birinin kenar uzunluğundan iki kök iki fazladır demiş. Bu iki kök iki fazlalıktan yola çıkarak bir denklem kuracağız. Buradan kenar uzunluklarını belirleyebilirim. Çünkü ben sarının bir kenarına k dersem morun bir kenarı üç K olur. Yani üç K K'dan iki kök iki fazlaymış. Buradan iki K eşittir iki kök iki yapar. Yani K eşittir kök ikidir. En baştaki şeklin çevresi diyor. Şimdi bakın burası dört K oldu. Demek ki burası dört K. En baştaki şekilde bir kareydi. Burası da dört K yani. Kare olduğuna göre çevresi eşittir dört çarpı dört K olur. Yani on altı K yapar. K'yı da kök iki bulmuştum. O zaman on altı kök iki olur. Yani cevap B seçeneğidir.